Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Sizler için en layık videolar çekmeye çalışıyorum. Eğer abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bugünkü videomda arkadaşlar, eğer bir yeni iPhone aldınız mı? Bu iPhone altı olsun, yedi olsun, on olsun, on bir, on iki fark etmiyor arkadaşlar. Nasıl kurulacağınızı bir gözden geçireceğiz. Hepsini sıra sıra yapacağız. Evet arkadaşlar. Basıyoruz. Önce dili seçiyoruz. Türkçe. Tıklıyoruz. Ülkenizi veya bölgenizi seçin. Ben şu anda Belçika'yı seçiyorum ama siz buradan arkadaşlar daha fazla ülke ve bölge yerinden Türkiye'yi arayın ve oraya tıklayın. Ben Belçika'da yaşadığım için şu anda Belçika'yı tıklıyorum arkadaşlar. Ama dilimiz ayarlanıyor. Evet. Sıradaki arkadaşlar, eğer ki başka bir iPhone cihazınız varsa veya iPad varsa onu da yanına koyabiliyorsunuz. Otomatik olarak Wi-Fi üzerinden bağlantı kuruyor. Ama biz elle ayarlara gidiyoruz. Şu anda bize ne soruyor? Yazma ve seslendirme dilleri, tercih edilen diller Türkçe, klavyeler Türkçe ve dikte Türkçe. Evet. Sürdürüyoruz. Veriler ve gizlilik. Arkadaşlar bunu ben her zaman tamamlıyorum. Şu anda bu iPhone altı S olduğu için bunun Touch I D'si var. Ben bunu hemen bir parmağımı ayarlıyorum arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Eğer ki böyle cihaz kullanırsanız bu iPhone yedide sekizde de olmuş oluyor. Aynı işlem. Sürdürün. Burada diyor ki parmağınızı yerleştirin. Böyle parla-, parmağımızı yerleştiriyoruz ve birkaç kez kaldırıp Touch I D'mize dokandırıyoruz. Tutuşunuzu ayarlayın. Bu aşamada arkadaşlar aslında telefonu elinize almış oluyorsunuz ve devam böyle parmağınızı bu noktaya değdirmiş oluyorsunuz. Ama ben şu anda cihazımı oynatmayacağım masadan. Aynı şekilde böyle parmağımı böyle kaldırıp dokandırıyorum. Tamamlandı diyor arkadaşlar. Devamına gidiyoruz. Şu anda diyor ki parola yarat diyor. Şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı sayılı parola standart olarak bize kullandırıyor. Ama parolayı seçeneklere gidersek burada özel alfa sayısal kod kullanın diyor. Özel sayısal kod kullanabilirsiniz veya dört basamaklı sayısal kod. Ben her zaman dört basamaklı kullanıyorum. Parola seçiyorum arkadaşlar. Örneğin yirmi bir, yirmi üç yapıyorum. yirmi bir, yirmi üç.
Arkadaşlar siz siz olun. Bu parolayı tekrardan bir yere yazın. Çünkü unuttunuz mu sorun olabilir. Evet, uygulamalar ve veriler. Şu anda size yine seçenekler sunuyor. Eğer ki daha evvelden bir iPhone kullandıysanız bütün yedeklemesini bu telefonunuza aktarabilirsiniz. Veya bir tane Mac var. Bilgisayardan Mac. Doğrudan iPhone'dan aktar. Diyelim ki bir iPhone cihazınız var. Hemen oradaki bilgileri buna aktarabiliyorsunuz. Android kullanıyorsanız Android'den iPhone'a geçiş yaparsanız arkadaşlar onu da bazı bilgileri aktarabiliyorsunuz. Ama uygulamaları ve verileri aktarma. Şu anda dediğim gibi başka bir iPhone'umuz yok, iPad'imiz yok. Daha evvelden kullanmadık. İlk kullanıma alıyoruz ve aşağı tıklıyoruz. Evet, bize şu anda Apple kimliğini istiyor. Apple kimliğini tekrardan sıfırdan yaratacağız. Burada parolanızı mı unuttunuz veya Apple kimliğiniz mi yok? Diyelim ki Apple kimliğimiz yok. Evet, tıkladıktan sonra arkadaşlar oraya ikinci seçeneği alıyoruz. Ücretsiz Apple kimliği yarat veya bu aşamayı atlamak için daha sonra ayarlarda ayarla diyor. Ama biz birdenbire yapalım arkadaşlar. İkinci seçenek ücretsiz Apple kimliği yarat. Evet arkadaşlar, bu aşamada size adınızı ve doğum tarihinizi soruyor. Hemen adımızı, adımızı girdikten sonra ileri tıklıyoruz. E-posta adresi istiyor burada arkadaşlar. Arkadaşlar burada Apple haberleri diye onay istiyor bizden. Ama ben bunu reklam istemediğim için kapatmış oluyorum ve ileri tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, bu aşamada bizden parola seçmemizi istiyorlar. Parolanız en az sekiz karakter uzunluğunda olmalı ve bir rakam, bir büyük ve bir küçük harf içermelidir. Hemen bir parola yapalım ve dediğim gibi parolanızı kesin bir yere not edin. Evet, parolamızı girdikten sonra arkadaşlar ileri tıklıyoruz. Telefon numarası istiyor bizden onaylamak için. S M S veya telefon aramasıyla kimliğinizi doğrulamak için kullanabileceğiniz bir telefon numarası girin diyor. Hemen ben bir telefon numarası gireyim arkadaşlar. Sonraki. Evet arkadaşlar, şu anda bana bir mesaj gelmiş oluyor. Hemen doğrulayalım kodumuzu. Evet arkadaşlar, kodumu doğruladım ve devam ediyorum. Burada tabi hukum ve koşullar yazıyor. Arkadaşlar bunların hepsini tek tek okuyabilirsiniz ama reddede bastık mı devam edemiyoruz. O yüzden hepsini kabul etmek zorundayız. Ve bunu yaptıktan sonra arkadaşlar yeni Apple kimliğinize yaratılması birkaç dakika sürebilir diye bildiri geliyor ama her zaman çok kısa sürüyor. O yüzden uzun beklemek zorunda değilsiniz.
Ve iPhone'unuzu güncel tutun diyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Konum servisleri. Ben bunu her zaman etkinleştiriyorum arkadaşlar. iCloud anahtar zinciri. Bu çok ilginç. Çünkü diyelim ki bir Facebook aplikasyonunuzu indiriyorsunuz. Şifrenizi tıklıyorsunuz. Apple bunu iCloud bulut dediğimiz yere hafızaya alıyor. Bu demek oluyor ki başka bir cihaz aldığınızda iPad olsun veya tekrardan iPhone olsun, bu şifreyi bulut akılda tuttuğu için arkadaşlar tekrardan girmek zorunda değilsiniz. O yüzden bunu biz izin veriyoruz ve sürdüre tıklıyoruz. Ekran süresi arkadaşlar, telefonunuz size bağımlılık yapmasın diye Apple'ın bize sunduğu bir ayar olmuş oluyor arkadaşlar. Ama bunu daha sonra sizlerden gözden geçireceğim. Ve şu anda daha sonra ayarlarda ayarlaya tıklıyoruz. Analiz yapılsın mı? Bu her zaman Apple'a bir bizim bir katkımız olsun diye. Evet, paylaşalım bilgilerimizi. Uygulama analizinde paylaşalım. Arkadaşlar bu seçenek kişisel bir zevk olmuş olduğu için koyu görünüş böyle olmuş oluyor veya böyle açık. Sürdürüyoruz arkadaşlar. Ekran büyütme. Diyelim ki yazılarınızı büyük tutmak istediniz mi? Ekran büyük tutmak istediniz mi? Böyle büyümüş oluyor. Arkadaşlar ben bunu her zaman standart almış oluyorum. Çünkü bunu biz daha sonra ayarlardan kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Sürdür. iPhone'la hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, başlatıyorum. Ve bizden demin seçtiğimiz parolayı istiyor. İlk kez başlattığınız için hemen parmak iziniz çalışmayacak. Hemen tıklıyorum. Evet arkadaşlar, iPhone'unuz kullanıma hazır. Ama arkadaşlar bir telefonumuzu kapatalım. Tekrardan açalım. Burada bir bildiri geliyor. E-posta adresinizi doğrulayın. Bunu hemen bir kaydırıyoruz arkadaşlar. Ve buradan yazı tekrardan çıkıyor. E-posta adresinizi doğrula, kodu gönder. Evet arkadaşlar, bana mail olarak şu anda kod geldi. Onu giriyoruz. Bu tek seferlik bir işlem olmuş oluyor. Bizim şu anda telefonumuz gerçekten kullanıma hazır. Sıradaki videolarda arkadaşlar Apple Store'dan nasıl bir uygulama indireceğimizi, iPhone'umuzdan nasıl uygulamaları sileceğimizi, diğer ayarlar nedir onları gözden geçireceğiz. O yüzden abone olmadıysanız lütfen abone olun. Böylece hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklayın ve izlediğiniz için çok teşekkürler.